Yine dünyanın en tehlikeli işlerinden biriyle karşınızdayım. Bir ampul değiştirerek her ay 40 bin dolar, yani mesailerle birlikte yılda yaklaşık olarak yarım milyon dolar kazanabilirsiniz. Evet, yanlış duymadınız. Tek yapmanız gereken bir ampul değiştirmek. Ancak tabii ki işin bir zorluğu da var. O kadar para o kadar kolay kazanılamaz. İşin püf noktası bu işi 600 metre yükseklikte hem de hiç koruma olmadan yapacak olmanız. Bu yükseklik yaklaşık olarak 200 katlı bir binaya denk geliyor. Tırmanmak 4 saat, inmek 5 saat sürüyor. Çünkü inerken hava basıncı yüzünden vurgun yememek için ayrıca dinlenmeniz gerekiyor. Tırmanırken sadece metal kıskaçlarla tutunabiliyorsunuz ve bu tutunma yerleri siz tırmandıkça inceliyor. Kulenin en tepesinde ise sizi aşağı fırlatacak kadar sert ve acımasız bir rüzgar esiyor. Tabii bunun bir de kış versiyonu var. Her türlü zorluk iki katına çıkıyor. Ampul söküp takmak ve yuvanın bakımını yapmak yaklaşık 1 saat sürüyor. Ve hop 20 bin dolar cebinizde. İş aslında son derece basit gibi gözükse de bir o kadar da tehlikeli ve o yükseklik vücut kimyanızı bozduğu için de ayda sadece 2 kez yapmanıza izin veriliyor. Yani cesaretiniz varsa ve her türlü hava şartlarında, karda, kışta, fırtınada ben bu işi yaparım arkadaş derseniz yılda 500 bin dolar sizin. Tabii işe başlamadan önce size her türlü kazada kimseyi sorumlu tutmayacağınıza dair bir kağıt imzalattırıldığını da hatırlatmak isterim. Düştüğünüzde aileniz 1 dolar bile tazminat alamıyor. Öte yandan ayda 2 gün çalışıp 40 bin dolar kazanıyorsunuz. Siz bu işi yapabilir miydiniz?